Değerli kardeşim Hasan Armağan'ındır. Sağ ol. Antep'in elinde bir zalim var. Beni yaktı yıktı o hain yar. Bir gün olur devran döner elbet. Sen de benim gibi sürün yar. Ahmet'in elinde bir zalim var. Beni yaktı yıktı o hain yar. Bir gün olur devran döner elbet. Sen de benim gibi sürün yar. Yanasın yanasın zalim yanasın. Beni yaktın yıktın sense yanasın. Bir gün pişman olup dönersen eğer, geçen o yıllara çok ağlarsın. Tövbeler bir daha sevmeyeceğim. Cananım, maralım demeyeceğim. Şu an kara başıma yıkılsa bile, söz verdim Hasan abi ona geri dönmeyeceğim. Kız vallaha billaha sevmeyeceğim. Cananım, maralım demeyeceğim. Şu an kara başıma yıkılsa bile, söz verdim kurşuna dönmeyeceğim. Yanasın yanasın, kanım yanasın. Ben yaktın yıktın, sense yanasın. Bir gün pişman olup dönersen eğer, geçen o yıllara çok ağlarsın.